Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Moto Fabrika'nın yarış için hazırladığı motosikleti tanıtacağız. Bu motor iki yüz elli C C hacminde ve kırk beygir gücündedir. Bu motoru normali otuz üç beygirdir. Bu motorun kırk beygir aldığımı, <laughs> nasıl aldığımızı babama soracağız. Evet.
kırk beygir nasıl alır? İlk önce yarış hazırlarken zaten granajları motoru hafifleterek başladık. Ondan sonra fiber malzeme.
Hangi malzemeyi kullandık? Fiber.
Bütün yarış granajları fiber.
Peki neden fiber?
Neden fiber? Neden fiber? Düştüğü zaman fiber örgü olduğu için birbirine dağılmadığı için. Plastik olsa kırıp dağılıp saçılabilir ama fiber dağılıp saçılmaz. O yüzden fiber malzeme kullanılır yarış granajları.
Camı özel mi?
Cam, e, mika bir cam. Özelliği plastik olması, kırıcı, kırı, kırıcı özelliği olmaması.
Tüm motorlarda zaten plastik olmuyor mu cam?
Evet, plastik. Yani kırk beygiri almamızın amacı motorda daha iyi bir performans alabilmek. Onun için de bu motora bir power commander koyduk. Headers egzoz koyduk. Evet.
Egzoz olarak ne marka kullandınız?
Yoshimura kullandık egzoz olarak.
Yoshimura.
Orijinal bir Yoshimura headers'la beraber. Ee, artı olarak shifter koyduk. Tabii bu beygire katkı sağlamıyor ama sürüşünüzde bunu katkı sağlıyor. Ve bu sağlayabilmemiz, kırk beygiri alabilmemiz için önden bir hava girişi yaptık. Ram air denilen. Bu evet, hava filtresine kadar döşediğimiz bir boruyla
Hayır. Bujide bir değişiklik yaptık. Evet. İridium buji.
bujiler, evet, iridium buji var.
Ve ters şanzıman.
Aynen, ters şanzıman çevirdik motoru. Ee, bir yukarı, iki, üç, dört, beş, altı aşağıya. Bu ufak bir harekette zaten çevrilebiliyor. Bunu yarışan arkadaş herkes bilir.
Pip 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 pip.
Profesyonel bir shifter kullandık.
Burada bir düğme kullandık anahtar yerine.
Yaptıklarımız bunlar. Tabii elektrik tesisatı ona göre özel oldu. Mesnet, power, e, direksiyon amortisörü, gidonlar, manetler, gaz, kısa gaz kolu, e, büyük pistonlu ön fren merkezi. Bu gibi değişiklikler yapıldı motora tabii. Yapılanlar bunlar. Artı buna ek olarak zaten gördüğünüz gibi boyası farklı bir tasarım olarak yapıldı. Bunu da Mohican Airbrush yaptı. Motorumuz bu şekilde.
Dişlide bir değişiklik oldu.
Tabii ki dişli oranlarında oynama oluyor her zaman.
Değil mi?
Her piste göre, her piste göre dişlilerde oranlarında değişiklikler uyguluyoruz. Yanında koruma coverları var. Debriyajın, devir daimın, manyetönün.
Bu boruların plastik olması iyi mi?
Zaten plastik olması gerekiyor. Plastik değil onlar. Onlar e, için bez örmeli radyatör hortumları.
Baba radyatör yok. <laughs>
Radyatörü de ona göre soğutucusu iyi olsun diye daha büyük bir radyatör getirtiyoruz şu an.
Radyatör yok.
Evet.
Radyatör yoktur.
Baba radyatörü çalmışlar.
Ah. Akü, akü var, değil mi?
Lipo akü var. Ufak hafifletilmiş akü var.
Arkadaşlar motor çok hafif, on kilo. Ben bile kaldırıyorum.